Ay aslanım duman. Aslanım duman geziyor dağlarda. Bir yerde durmuyor artık. Çok yorucu bir şekilde yayılıyor. Havalar da iyice sıcaklık bastırdı. Ot buralarda biraz biraz yeşillik var şu diplerde. Artık frezler açılsaydı daha rahat olmaya başlayacak. Yoksa yorucu bir hal alıyor. Ee, kartal bu kayalığın içinde yuva yapıyordu. Bir kere gelmişti, küçükken yavrularını almıştık. Et veriyorduk, peynir veriyorduk. Sonra hayvanlar bir tanesi tek sağlıklı şekilde kurtuldu. Diğerleri hep boyunlara döndü, namli oldu. Bir de kartalı büyütünce ilk işi kapıdaki tavukları yemek oluyor. Buralarda dolaşmak zor arkadaşlar. Hep dik yokuşlar. İn çık, in çık, in çık. Yoruyor adamı.
Buralarda ot yeşil güzel ama adamı yoruyor. Çünkü burada aşağı indin mi yukarı çıkaman, yukarıda çıktın mı aşağı inmeye erinirsin. Ama koyun öyle değil. Kafasına göre takılıyor. O dört ayaklı tırmandıkça tırmanıyor, tırmandıkça tırmanıyor. Kimisi bölündü, ta üste gitti. Ben gideyim onu indireyim aşağı. Kimi de aşağıdan ters yöne gidiyor. Ne kadar bağırdıysam, çağırdıysam dönmedi. Bu sene biçer deverler üç dört güne kadar, beş güne kadar gelecekmiş. Ama ne yazık ki samanları komple tarlalara atacakmış. Ee, düz yerlere iki yüz liraya dönümünü, yokuşlu yerleri ise iki yüz otuz liradan biçeceklermiş. Sebep saman satılmıyormuş, elde kalıyormuş ve biçerciler zarar ediyormuş. Bunun ana sebebi de hayvancılığın bitmesi demektir. Yani hayvancılığın bitmiş olması demektir. Eğer saman e, satılmıyorsa hayvancılık yoktur. Arkadaşlar, bu da çiftçi için büyük bir gider olacak. Yani yüz dönüm tarlası olan bir insan yaklaşık bir beş ton arpayı gözde atacak. dört beş tonunu şeye verecek. Zaten dört beş tonu gübreye, dört beş ton zaten bider, dört beş ton gene ilkbahar gübresi. Diğer giderler dört beş ton tarlanın sürümü, düzeltmesi, ilacı, bakımı. Yani elde var sıfır. Tekrar dönüyoruz gene sıfır. Nasıl olacak bu hal anlamıyorum. İnşallah her şey güzel olacak.
Bu diplerde güzel yayıldı hayvan. Ben en üstteyim, Ali Efendi şurada gölgelerde takılıyor. Tek sorunumuz biraz koyun. Şu sürüyü üst taraftan gidiyor. Gitsinler, ben onlara bakıyorum. Yayılıp yayılıp biraz doyarsa gelir herhalde. Gelmeyecek de ne yapacak? Kurbanda millet bir tane koyun kuzu almak için, buna değinmek istiyorum özellikle altını çizerek. Diyordum bir kuzu kurbanlık ne kadar? Piyasa çok pahalı. yirmi kağıt, yirmi beş kağıt. Yani biz de malcıyız arkadaşlar. Ondan sonra kurban bitti. Şimdi aracılar, çelikçiler, gene ortada dolaşanlar. Piyasa durgun, piyasa ölü diyorlar. Yani elindeki malı bir şekilde sattılar ya da satmadılar. Mal alacaklar ya, piyasayı öldürüyorlar. Bunun sebebi biraz başıboşluktur arkadaşlar. Dün bir arkadaş aramış, ben erkek kuzuyu satıyor musunuz? Piyasalar çok durgun. Yani beleş ver bize diyor. Piyasa çok durgun, beleş ver. Piyasada sanki herkes dağlarda baş, dağların başında çobancılık yapıyor benimle birlikte. Mal üretiyorlar. on sekiz milyon İstanbul'u doyuruyorlar. Hiçbir üretim yapmıyor, piyasayı kaldırıp indiriyorlar. E biz ne yapacağız? Bu dağlarda, taşlarda gece gündüz koştur, uğraş, besle, bak. Ondan sonra bir tane çıksın binanın beşinci katında oturan bir adam kurban zamanı kalkıp yüz otuz otuz tane, kırk tane, elli tane hayvan bulup piyasaya sürüyor. Sonra erkek malı alıp götürüp pazarda satıyorlar. Yani bizim erkek kuzuyu alıp götürüp dağlara vurup yayacak mı? Çobancılık mı yapacak? Yok. Götürüp piyasayı ölü biliyor millet, yani besiciler. Ahırlarını boşaltan, kurbana verenler, kestirenler ee, tekrar besi materyaller yerine koyacak. Erkek mal koyacak. Biliyor onlar piyasaya inecek adamlar bir on beş yirmi gün sonra. Onlara hazırlık yapıyor. Ve piyasanın öldüğünü söylüyor. Piyasa ağlayanı yok.
Üretici ne yapsın? Çiftçi ne yapsın? Bütün kalemlerde iki üç ton arpa kalıyordu, o da biçerci alacak. Salla gitsin diyercesine. Au! Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne zaman bir hamle yaptığında sarımsak para yapar döner, insanlar sarımsak eker, bir sefer götürür çöpe atar. Nasıl bir çarkın içindeyiz anlamadım. Buğday biziz, değirmenci biz, un biz, ekmek biz. Kimdir bu doymayan, doymak bilmeyen? Lan Duman, bu kayalardayız. Sen çıkamıyorsun. Kurdu nasıl kovalayacaksın? Hı? Duman, kurdu nasıl kovalayacaksın? Au! Yukarıdan gelen koyunlar oradan geliyorlar. Kuzu kalabalık olmazsa içinde koyun durmaz, gelir sürüsüne. Ama kuzu kalabalıksa içinde koyunları kandırıyorlar, önüne giriyorlar. Umrunda değil kuzunun, sürü gitmiş, gitmemiş. Bu bu tiken arkadaşlar, et üstünü soyun böyle, içi aynı salatalık gibidir. Tatlı tatlı şeker pancarı gibi bir tadı var. Çok lezzetli yeniliyor. Bunun kalın kökünden hariç koyun bunu kışa kadar hiçbir şey bırakmaz bunda. Bütün dallarını, yapraklarını hep yer. Dallarını, şu tohumlarını yer, sonra yapraklarına da kar suları değdi mi hiç affetmez diye bir koyunlar nasıl oraya tepeye konmuşlar. Bakalım gelecekler mi? Dalga dalga. Kuzu sürüsü, kuzu sayısı kalabalık olmazsa içinde koyunlar çeker getirir sütü. Au! Au!
Tepede güzel gözlerle dünyaya bakıyorlar. Dünya güzel mi? Dünya tatlı mı diye. Yorgun mu? Saat dokuz buçukta suya ulaştırırsak. Saşayın. Aşağıya iner misin? Şey, yollar tarafına. Şimdi yola girirse yürür giderler, yayılmazlar. Çünkü doymuşlar. Suya yavaş yavaş indireceğiz. Şu ağaçlara kadar gitsinler. Orada kırarım önünü çapraz bir şekilde şu dereden suya gider. O zamana kadar bir yarım saat daha ilerler. Rahatlar. Aa! Duman nereye gidiyorsun? Duman! Duman! Duman nereye gidiyorsun? La kurtçul köpek sürüyü gözetler. Sürüden önce gitmez. Nasıl kurtçul köpeksin? Kuzular koyunu iyi zayıflattılar yani. Kuzu Ver çekil. Acıkırsınız durmazsınız. Doyarsınız durmazsınız. Anlamadım bir şey sizde. Ortalık iyice kurudu. Otlar buralarda suların kenarlarında bitti. Otun olduğu yerde sular yok. Şimdi koyunun canı sudur. Ben de öyleyim. Canım hiç yemek istemiyor. Ama suyu versen günde on beş litre içerim, yirmi litre. Bana deseler yemek mi su mu? Hani su derim. Yemek gerek yok. Çeçes.
Yavaş yavaş suya iniyoruz. Sulayalım. Karnı güzel doydu. Güzel buralarda yeşil otlar daha var. Kayalar içinde yayıldı hayvan. Güzelce doydu. Bir bugün de boyraz esiyor öyle serin serin güzel. Oh, serin olunca ben de seviniyorum, koyunlar da seviniyor. Sıcak olunca yakıcı oluyor. Canımız su istiyor. Çeket! Şimdi buralardan geçelim. Kayalıklardan inelim. Çetin yerler yok. İnmek de zor, çıkmak da zor. Gene de hayvanlar iki saat tempolu yayıldığı zaman dinleniyor. Hep taş, kaya. Yani yürümek zor burada biraz. Ayakkabılarımız bir ay dayanabiliyor. Yırtılıyor. Oh!
Cuma
Gel gel gel.